Herkese merhaba, ben Atakan. Artech'in oyunlarında LEGO Lord of the Rings serimiz yeni bölümüyle devam ediyor arkadaşlar. Hepinize Orta Dünya'dan kucak dolusu sevgilerle Minas Tirith Savaşı'na doğru Rohan'ın ordusuyla beraber yol alıyorduk. Kral Theoden ve yanında keçiye binen Merry. Lan atlama attan, adam değiştir. Ve ata binen Eowyn. Üçümüz Minas Tirith'e doğru Rohan'ın ordusu olarak yol alacağız. Ben Kral Theoden'i kullanacağım. Bu ne lan? 500'e kral, ölü kralı satın al. Tabii ki de alacağım. Aldım. Tamamdır. Atınıza binseniz oğlum. Adam nasıl değiştireceğiz ya? Kral Theoden tamam. Eowyn işte. Sen de atını atla. Lan. Krala geç, krala. Ya abicim krala geç ya. Heh şöyle ya. Tamam. Yallah. Nereden gidiyoruz? Buradan. Bayır aşağı yardır. Ordumuz... Anam! Düşme. Minas Tirith'e doğru yol alıyoruz. De! Ordumuz nerede bizim? Nerede ordumuz nerede? Hani ordumuz vardı? Aa burada mı? Evet. Bu kadarcık mı? <laughs> 10 kişilik mi ordumuz var lan bizim? <laughs> Ulan ya, Minas Tirith savunması 10 kişiyle mi geldik? Ne yaptık? 10 binler var karşımızda. Neyse bakalım görelim. Bak bak bak, orklara bak. Uhu! Nasıl da kuşatıyorlar ha. Gandalf içeride destek lazım.
Duvara, surlara savunun! Gondor'un askerleri. Onları geldiği cehenneme geri gönderin. Puh! <laughs> Piyano atıyor lan aşağı, Allah belanı vermesin. <laughs> Sanat lan o sanat. Salak. Oha, domuz bile atıyorlar. Olduğunuz yerde kalın. Ve Grog geliyor arkadaşlar. Ground geliyor. Siz birçoğunuz bunu bilmezsiniz. Bu Yüzüklerin Efendisi'nin kitabında yer alan bir şey. Filmde, hani Türkiye'de yayınlanan filminde yoktu. Amerika'da yayınlanan filminde var. Troller, trollere nişan alın. Ve kapıyı yardı. Siz Gondor'un askerlerisiniz. O kapıdan ne gelirse gelsin yerinizde duracaksınız. <laughs> Arkadan troll geldi. <laughs> Abi süper ya, lanet olsun. Ulan süper ya. Ve Rohan'ın borusu. Şafak doğarken Rohan yardıma geldi. Re, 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 re.
Whatever happens,
Ne olursa olsun benle kal.
I'll look after you.
Sana bakacağım. Sürün. Sürün atınızı. <laughs> Mızrakları kesiyor. Dünyanın sonuna. Yıkım için. Hadi. Ölüm! Hücum! Filmden bu sahneyi bilen arkadaşlar bilir. Çok fena sahnedir. Hücum! Ölüm için hadi. Ölüme! Vah! Mancınıklar parçala hepsini. Mumakil! Seni de alacağım. Mumakil'i öldüremiyoruz. Lanet olsun. Hadi! Abi süper ya. Pelennor Savaşı var ya. Tarihin en meşhur savaşlarından biridir. Burada etrafta parçalanabilir şeyleri alıyoruz sanırsam. Oo, yukarıda varmış. Kaçırdık onu ama olsun.
Zaten aha fili de yıktık. Huhu, seni de ezeceğim. Buraya gel şerefsiz. Bu ne, fare mi? Eyvah. Kaç. Benimle kalın diyor. Kral Theoden. Ve Nazgul geliyor. Yüzük tayflarının efendisi. Witch King atı kavrayıp savuruyor ve fırlatıyor. Kral Theoden de atın altında kaldığı için eziliyor. Hani kaburgası falan kırılıyor. O şekilde ölüyor.
I will kill you if you touch him.
Ona dokunursan seni gebertirim. At da onayladı. Hiç kimse Nazgul ve onun kurbanı arasına giremez dedi. Ama biz girebiliriz. Pis köpek. Ha, lan basit orkları gönderme. Kendin gel benim karşıma. Çığlık, çığlığı. Çığlığı felaket. Aha! Başı sersemledi, başı sersemledi. Of, fena. Fena savurdu yalnız şerefsiz. Hadi gelsene. Basit ucubelerini gönderme peşinden mahluk. Kendin gel. Kralımın intikamını alacağım. Aynı zamanda amcamın. Küçük amcası oluyor Eowyn'in kral. Hadi! İblis! At da öldü ya. Hoppa. Hadi hadi. Ulan be, bağırması yok mu şu bağırması?
Getir ulan başını. Uçuracağım. Ve kafasını kopardık. Aynı filmde olduğu gibi. Filmde gerçi tek de hamlede kopardı ama kafasını. Of, o topuz var ya, o topuz. <laughs> He, anladım. Buraya vurdurtturacağız. Başka neresi var? Başka nereye vurduracağım? Aha burasıymış. Gel. Gel ulan buraya, seni pis köfte or. Başka. Şurası bence. Aa, bulmaca var burada. Gel bakayım buraya melun yaratık.
You fool. No man can kill me.
Ama
I now.
o erkek değil. Filmde olduğu gibi Merry arkadan kılıç saplayacak. Ve öldür.
I am no man.
Ben erkek değilim. Sok. Gerçekten arkadaşlar büyüsü var. Erkekler bunu öldüremiyor. Merry bile arkadan bir hasar vurdu, böyle eline şey oldu. Hani büyülü bir şey oluyor eline. Zehir gibi bir şey. Eli falan bayağı yaralı hatta filmde izlediyseniz Merry'nin. Erkek olmadığı için öldürdü. Orklar da destek bekliyor şeye. O korsanlardan, Umbar korsanlardan, ama Aragorn ölü kralla beraber korsanları öldürdü ve buraya geldi. <laughs> Kaptan şey takmış bir de. Huhu! Ve böylece de tüm desteği kesip Gondor'u tamamen savunma altına alıyor kral. Arkasında ölüm ordusuyla beraber. Hücum! Hurra! Filleri falan her şeyi yok ediyor ölüler. Çünkü kimse onlara dokunamıyor. Sadece kral dokunabiliyor. O yüzden duman ediyorlar orduyu.
Mumakiller. Surları yıkmaya gidiyor. Ha, Legolas. Tabii filmde olduğu gibi ok atacak. Başka nereye? Lan çık önümden. Yetiş. Başka nereye atlayacağım ki? Ben onu anlamadım. Başka nereye atlayacağım? Ha, ipe. Anladım. Sıçra. İşte bu. İşte bu. Aa, ben geldim size lanet olasılar. Gel buraya. Filin kontrolü bu adamda olduğu için önce bu adamı yok edeceğiz. Ve kafasına iki ok attık. Ve fili devirdik. Hala bir tane var diyor. <gasps> Uf, eziyordu lan bizi. Nerede? Diğeri nerede? Haradrimli askerler. Şerefsiz insan ırkının hainleri. Nerede? Diğer fil nerede? Diğer fili arıyoruz. Burada yok. Hadi. Aha burada. Bu mu? Ne olmuş lan buna? He, bunu sadece Aragorn kesecek şimdi ayağını onu. Tamam. Bunda Aragorn öldürüyor. Hadi. Of of of. Sok diklemesine, sok kafasına.
Onu da hallettik. Artık zafer yakında. Of, 3 tane daha mı? Hani nerede? Aha geliyor. Geldi. Bir tanesi Aragorn'un. Kaçtı. Bu da Aragorn'a. Başka? Bu Legolas'a. Buradan ipe atla. Ve komutanla kapışıyoruz. Komutanı öldürüp sonra fili indireceğiz. Diğer ikisi de Aragorn'un. Of! Diğeri de vurdu. Aman! Ne oluyor lan? İki tane yan yana. Bunu öldürüp diğerine mi geçeceğim? Yok. Öyle bir aksiyon olmadı maalesef. Aragorn nerede? Of, ezme lan beni. Hayır. Oha, çiçek aldı. O ne lan öyle? <laughs> O ne? Çiçek kafalık çıktı lan. Çiçek kafalık ne abi? Lan. Sus, beni hasta etme ha. Aman. Abi bu Aragorn'un şeyi. Hadi aslanım Aragorn. <laughs> Çiçek kralı hadi yavrum benim be. Çiçek Abbas. Yürü. Vur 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 vur. Sok düzlemesine. Bitti. Diğeri nerede? Gel lan buraya sen de. Son bir tane. İyi, buradan geliyor. Çık buradan kafasına. Hadi bakayım Çiçek Abbas'ım benim be. Yürü be. Çiçek Aragorn haydi be. Vur. Vur biraz daha. İşte bu kadar. Artık zafer yakında. Azıcık da Gimli ile öldürelim ya. Bu adam böyle kaldı cücük. Ve ölüler şehri güvene alıyor. İçerideki de orkları da temizliyorlar her yeri.
Kral burada maalesef atın altında kalarak can verdi. Ölüyor.
My body is broken.
Vücudum harap oldu. <laughs> Ayağında kalmış. Öldü. X oldu. <laughs> Ayak oynuyor. At ölmedi. At yaşıyor. Sen de ölü taklidi yap. Ve Gandalf. Pippin de orada.
Frodo has passed beyond my sight.
Sauron had the ring, we would know it.
10,000 orcs now stand between Frodo and...
Frodo'yla hükümdar arasında 10.000 ork var.
He needs time. We can give him that.
Zamana ihtiyacı var. Onu verebiliriz.
We gather our full strength and march on the Black Gate.
Nasıl diyor. Bütün güçlerimizi kara kapıya sürerek.
A diversion.
Certainty of death! Small chance of success!
Muhtemelen ölüm diyor. Başarı şansı küçük.
We're waiting for it.
Neyi bekliyoruz ki diyor. Ve kara kapılara yürüyoruz arkadaşlar. New characters available to buy. Ve başarım kazandık. You and Woe's Army. O koca ordu mu diyor. Sen ve o koca ordu. Hangi ordu? Ölüm ordusuyla beraber Minas Tirith'i temizledik. Ve Rohan'la çok şerefli bir savaş yaptık. Ama Kral Theoden maalesef o Nazgül tarafından öldürüldü. Atın altında kaldı. Gerçi kalmasaydı da ölürdü de. Flowerhead. Ve evet, çiçek şapkasını açtık. Çok önemli bir şey. Kafamızda muhakkak olması lazım çiçek şapkasının. Nasıl olmaz. Ve hikayeye devam edip sahneyi görüp videoyu bitireceğim arkadaşlar. Hikaye yok galiba. Neredeyiz biz? Burası ne? Osgiliath. Osgiliath'tan şeye yürüyeceğiz değil mi? Evet. Osgiliath'tan gideceğiz. Peşimizde normalde ordumuz var tabii ki. Kara kapılara gideceğiz. Ve orada şey yapacağız arkadaşlar.
Ne yapacağız? Şey yapalım. Siz söyleyin. Gidip kara kapılarda savaşacağız. Bir sonraki bölümde olacak tabii ki. Ve videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı sakın ama sakın unutmayın. Bir sonraki bölümde Orta Dünya'nın kararını, kaderini belirleyecek bir kapışma olacak. Sauron'un Yüce Göz'ün mekanında, kara kapılarda kralla beraber savaşacağız. Ve Frodo da yüzüğü yok etmeye çalışacak. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın. İyi oyun.